Hani ya video? Dur. sekiz bin sekiz yüz like olmuş. yüz elli bin izlenmiş. S ve A. İşte formamız abi. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni sezon formamız. Şöyle uzaklaşayım biraz. Şurada sırtta bir yazı var. To see the border of the possibilities, you have to try impossible. Yani imkanların sınırlarını görebilmen için imkansızı denemen gerekiyor. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Valla ben bayağı beğendim. Cool, sade, minimal. Arkadaki yazı çok iyi. Work hard, play hard. Biliyorsunuz Big Boss Life'ın mottosu. Güzel oldu, güzel oldu. Güzel oldu. Ben beğenmedim. Tamam, beğenmeyen taraftar siktirsin gitsin. Böyle yapıyormuşum değil mi? Biz beğendik, içimize sindi, böyle çıkarttık abi. Ön çok hoş, B B L logo da küçük. Güzel ya oğlum, bak bu arada. Bak böyle kaliteyi de gösterelim. Hani bu bayağı şey. Hani ayrı bir böyle tükürükle yapıştırdık bunu böyle. Güzel duruyor yani.
Ama bu formanın bir de hikayesi var chat. Bu formanın bir de hikayesi var. Hani bunlar böyle "E, dur şu güzel durdu, onu oraya koyalım, şunu şuraya koyalım" diye olmadı yani. Formanın bir de hikayesi var kral. Hikayesinin de videosu yakında gelecek. Yakında gelecek. Bunu bile oversize giymiş. Yok, bu Okan abinin. <laughs> Okan abi kendine göre numune istetti. O yüzden böyle. İşte böyle. İşte böyle abi.